Ve ilk karşılaşma düdüğü çalıyor değerli spor severler. Biz de kronometrelerimizi başlatıyoruz. Başarılar diliyoruz değerli spor severler. İki takıma da öncelikle. Sağ tarafta tribünlerde de yaklaşık 200-300 civarında taraftar, 500 diyebiliriz. Çok göremiyorum. Tribünlerde top kaybı orta alanda Emirhan'dan. Hızlı hücum sağ tarafta şimdi topla buluşan orada Cevat Can, tecrübeli golcü şutunu atıyor. Korner son anda Enes'in müdahalesi ilk dakikalarda korner kazanıyor misafir takım Edirnespor. Emre pas isteyen Bilal'i gördü orta planda. Bilal'in şık pası. Topla buluşan takım arkadaşı Koray sağ tarafa döndü. Şimdi Hamza'nın pasında topla buluştu takım arkadaşı, derin pas. İçeride Mustafa ceza sahasına girerken geri döndü. Bir kez daha Mustafa. İçeride ortasını yapıyor, kaleci son anda yükseldi ve aldı topu Erkam. Oyun kurup ikinci ve üçüncü bölge geçme çabaları var. Kısa düşen bir pas. Edirnespor baskı yaptı. Şimdi topla içeri girme çabası. Şutunu atıyor. Son anda bir anlaşmazlık. Edirnespor gole çok yaklaştığı an o karambolden topu çıkardı. Bursa Nilüfer Spor. Sol tarafa döndü şimdi Deniz. Takım arkadaşı yanında Bilal. Hızlı hücum sağ kanatta gösteriyor Adem kendini. Solda topla buluştu. Bilal gösterdi kendini ama atmadı onu. İçeri kat etti. Şutunu atacak. Bilal, Adem paslaşmasını izledik. Adem bir kez daha aldı. Adem topla buluştu. Şutunu attı. Defanstan dönüyor. Bir kez daha şimdi Adem geldi. Top kaybı. Edirnespor topu kapıyor şimdi orta alanda. Ömer taç kazandı bir kez daha. Bursa Nilüfer. Yeşil beyazlar şimdi taç atışıyla başlayacak. Deniz. Demir Deniz Bilal'i gördü. Bilal içeride takım arkadaşlar. Şimdi şut kaleci. Sağ tarafta takım arkadaşlarını buluşturdu. Mert topla çıkıyor. Sağ tarafta Mustafa en sağda çizgi üstünde içeri kat ediyor topla. Yatarak müdahale. Hakemden de bir fake geldi orada. Sol tarafa dönüyor şimdi. Sol tarafta Emre topla buluştu. İçeri ortası yakın direkte kaptan. Emirhan, Ömer takım derinliğinde Edirnespor'un bel kemiği stoperler. Şimdi topla buluşan Cevatcan kaleciyle karşı karşıya. Değerli spor severler, 21. dakika kaleci Enes çıkardı. Daha öncesinde de offside bayrağı kalkıyor. Bir kez daha şimdi sol tarafa döndü Bilal. Hızlı hücum şansında topu önüne alıp bir türlü adımlayamadı. Top kaybı Edirnespor. Hızlı hücum şansı Görkem kaleci ve kaleci daha önce avantajlı. Enes çıktı topu ayağı ile, sezgileri kuvvetli uzaklaştırdı. Direkt rakip kaleye kadar da gelen topu şimdi Erkam eliyle bir kez daha kaptanı Sezer'e buluşturdu topu. Topun yönünü sağ tarafa çevirdi. Emirhan ve Mert. Sağ kanatta Mustafa'yı gördü. Mustafa gidiyor ceza sahasına. Biraz duraksadı. Batuhan. Batuhan ona rağmen şutunu atıyor. Emirhan'ın şutu az farkla out.
Haktan Yüce topla buluşamadı. Derin pas. Şimdi topla buluşan Koray. 2-2 gidiyor. Nilüferspor yüklendi kaptan. Nilüferspor şimdi şut kaleci. Harika bir pozisyon ikinci yarının başında. Daha birinci dakikada olmadan Bursa Nilüferspor bu pozisyonda yerde kalan sporcu faul kazandırıyor. Ev sahibi takıma Mustafa yerde kaldı. Serbest atış düdüğü çaldı. Barajı çarpan top. Şimdi Görkem. Edirnespor sol kanattan yükleniyor. Görkem'in pasında Muzaffer derin pas. Cevatcan topla buluştu. Mert karşıladı onu ceza sahası içerisinde. Ayağa pas. Görkem şut mesafesinde karambol uzaklaştırıldı. Hamza uzaklaştırıyor topu. Bir kez daha yüklenecek Edirnespor. Emirhan topla buluştu. Ortası Görkem kafa vuruşu sekti. Gole çok yaklaştığı bir an. Önünden geçti adeta. Sıyırdı geçti denir ya tabiri caizse. O şekilde dokunsa izliyoruz bakın. Saçlarının teliyle dokundu. Aslında alnının çatıyla vursa çerçevede izleyeceğiz. Ve tabela değişecek Edirnespor lehine 1-0. Ancak 0-0 geçiliyor bu dakika. Hatalı bir pas, Edirnespor yükleniyor. Ademcan, golcü sporcu, baskı, pres, her şey var. Muzaffer, top kaybı şimdi Edirnespor lehine. Sağ kanattan Efe zorluyor. Karşısında Deniz var. Deniz'e rağmen ortasını yaptı. Şutunu atıyor. Müthiş pozisyon. Cevatcan şutunu attı. Kaleci kurtardı Enes. Müthiş pozisyon. Yüksek top. Kafa vuruşu top oyun alanında. Cevatcan çevirdi. Haktan. Haktan Emirhan. Cevatcan araya girdi. Oyun devam ediyor. Sol kanattan yüklendi Edirnespor. Onu karşılayan orada Emir. İçeri çevrilen top. Karambol vuramadı. Efe. Bir kez daha yükleniyor. Yine sol kanattan geldi. Etkili isim Cevatcan. Bir şut daha atıyor. Kaleci Enes başarılı. Henüz başlayamadık. Taç el değiştirdi. Şimdi Emre. Emre derin pasta Adem. Adem içeri giriyor sol kanattan. Kaptanla orada omuz omuza mücadele. Adem içeri çevirdi. Tehlikeli bir an. Şimdi şutunu atabilecek mi? Orada Mustafa baskı geldi. Devam ediyor Emirhan. Yatarak müdahale. Bir yatarak müdahale Abdülsamet'ten geldi korner. Orta alanda Adem topu kaptı. Şimdi pasında Güney gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Güney sol ayak. Güney. Şut az farklı out. Saç baş yolduruyor Güney Sağır. Bursa Nilüferspor gole en net yaklaştığı pozisyon. Güney Sağır. Pozisyonu tekrarını izliyoruz. Ceza sahası üzerinde sol tarafa çekti. Şutunu attı. Az farklı avuta çıktı. Nilüferspor derin pas. Şimdi bir kez daha Güney Sağır uzaktan şut, az farklı out.
En net pozisyonlardan bir tanesini daha Bursa Nilüferspor 10 numara Güney Sağır ile yaşadı. Dakikalarımız 76. Tekrarını izliyoruz. Sağ ayağıyla kontrol, sol ayağıyla şutunu attı. Kalecinin solundan top oyun alanı terk etti. Gol atan maçı kazanır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Son dakika düdük, uzaktan bir şut, harika kurtarış. Müthiş bir şut çıkardı orada Cevatcan. Edirnespor'un gol umudu. Topu önünde bulur bulmaz attığı şut. Ve izliyoruz şimdi bir kez daha. Harika bir şut çıkardı. Kalçadan vuruş. Harika bir kurtarış. Dakikalarımız 86. Yüksek orta arka tarafta. Efe ellerini kullanmıştı. Devam diyor müsabakanın hakemi. Şimdi Efe şut, kaleci bir kez daha. Bir korner daha. Aman Allah'ım. Arda arda ataklar. Nilüfer kalesinde tehlike. Edirnespor golü çok yaklaştı. Bir kez daha izliyoruz. Efe yatarak vurduğu pozisyonda kalecinin kurtarışını izledik. Nilüferspor kalesinde tehlikeli anlar arda arda. Top kaybı. Şimdi hücum şansı. Az adamla yakalandı. Bilal çıkıyor topla. Bilal derin pasında. Top geçmedi, kademe zamanında dönüyor Edirnespor'da. Hüseyin topu aldı. Arkadan destek gelmedi. En geride şimdi Yusuf. Sağ tarafa döndü Efe. Pasında Yusuf. Aradan kaçmaya çalışan. Şimdi topla bu ceza sahasına girdi. Emirhan pasında kimse yok. Emir ve son düdük geldi değerli sporseverler. Bursa'da gol sesi çıkmadı.